Selam herkese.
Merhaba.
Bugün 5 yıl sonra, 5 yıl değil mi? 5 yıl sonra özlediğimiz bir aktiviteyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Sinemaya gidiyoruz.
Sinemaya gideceğiz. Hem de yine 5 yıl önce izlediğimiz bir yönetmenin filmine gidiyoruz. Ve bu yönetmen bizim için çok önemli. Kim o?
Nuri Bilge Ceylan.
Evet, Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstüne filmini izlemeye gidiyoruz. Biraz geç kaldık.
Biraz derken 10 dakika zaten başladı.
10 dakika geç kaldık. Reklamları herhalde göremeyeceğiz. Sorun yok. Neredeyiz ama? İva Park'tayız. İva Park eski ismiyle Prime Mall. Sivas'ın alışveriş merkezlerinden bir tanesi değil, bir tanesi.
<laughs> Bir tane.
<laughs> Tek bir tane. Onun Avşar sinemaları var üst katında. Oraya gideceğiz. Ben tabii 5 yıldır bu filmi <laughs> bekliyorum. 5 yıldır, daha doğrusu yeni bir film.
O kadar bekledin bekledin ve geç kalıyorsun.
Evet. 5 yıldır bekliyoruz. Daha doğrusu 5 yıldır değil de filmin ilk çıkacağı duyurulduğundan beri bekliyoruz.
Yine 2 sene önceydi sanki duyurmuşlar.
Hatta da 3 sene önce.
Çekimleri başladı diye.
Evet, bir de biz 5 yıldır sinemaya gitmedik işte. Malum 2020'de Covid oldu. 5 yıl değil ya, 4 yıl.
Sonra da Elmira doğdu.
Sonra işte bir Elmira süreci vardı.
Onu bırakamıyorduk diye.
Hamileliktir, şuydur buydur.
Yok, hamileyken zaten çalışmıyordu sanırım sinemalar o zaman.
Sonra gidemiyorduk. Evet. Evet, sinemalar zaten uzun bir süre kapandı. Bir de ondan sonra tabii evet, Elmira'yı da bırakamıyorduk.
Bırakamıyorduk.
Şimdi
Yani şöyle bırakamıyorduk, kalmıyordu kimseyle.
evet, kimse de durmuyordu. Şimdi Elmira babaanne de durabiliyor. Şansımıza babaannenin de bizde olduğu bir dönemde film çıktı. Ama geç kaldık. Şimdi hızlıca gidip izleyeceğiz. Film sonunda da yorumlarız, değil mi?
Evet.
Peki Nuri Bilge Ceylan filmlerini sen seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Neyini beğeniyorsun mesela en çok?
Bilmiyorum, güzel. Çekimleri güzel. Biraz uzun, daha kısa olabilir. Hani böyle daha geniş bir kitleyi
Onun özelliği yok. Bence o daha kısa yapamıyor.
kaplamak.
O kadar.
Ya o sığdırabileceği kadar sığdırıyor tabii onun kafandaki şeyleri ama şimdi herkes bu kadar uzun şey kaldıramıyor.
Evet. Evet. Ama ne olursa olsun onunla aynı çağda yaşadığımız için, evet.
Ya o bir dünyaca ünlü birisi şu an bu dönemde.
Hani böyle bir yönetmenle aynı topraklardan olduğun için, aynı dili konuşarak o filmi izlediğin için, yani kendi ana dilimde izlediğim için o filmi izleyebildiğim için ben mutluyum. Bence dünya sinemasının en önemli isimlerinden biri.
Nerede bizim sinemaydı? Yolu unuttum.
Sinema üst kat, üst kat yok bu kadar.
Tamam, biz buradayız zaten.
Doğru geldim. Avşar sineması burası. İva Park.
Evet, bakalım.
Bakalım alırlar mı bizi?
Alırlar tabii ki canım.
Belki almazlar.
Para, yıkarım ortalığı.
<laughs>
<laughs>
Bir sonraki seansa derler.
Tamam, yarın geliriz. Evet, bakalım. Burada çocukların oynayabileceği yerler yapmışlar. Emir'i buraya bırakabilirdik aslında.
Yok ya, yok, kalır mı burada?
Bak ben şunu da çok seviyorum. Şöyle film afişlerinden bir tasarım yapmışlar.
Çok güzel.
Sinemanın ortamı güzel ya. Böyle sadece film izlemek değil, bir ortam da güzel yani.
Şimdi biz nereden bilet çıkaracağız?
Biletlerimizi hemen şuradan alalım.
Yok değil, erken çık. Şu an bunlar var vizyonda. Bizim gideceğimiz de şu.
Geçebiliriz. Teşekkürler.
Hı?
Direkt salona geçebiliriz.
Ha, tamam, geçelim. Hangi salonda?
Salon Kuru otlar üstüne. Filmden az önce çıktık. Tabii üstünde konuşacak çok şey var da şu an biraz hazmetme zamanı, biraz düşünme zamanı ama yani <laughs> normal biri değil bu adam. Tipik bir şey filmi olmuş yine. Nuri Bilge Ceylan filmi olmuş. O yine işte uzun uzun sekanslar, ne bileyim, o seslerin yoğunluğu.
Ama oyuncular çok iyi. Hepsi çok doğal.
Evet.
Böyle sanki
Kamera yokmuş da onları izliyormuşsun gibi.
hani böyle birisi gizli çekmiş gibi. Yani doğal davranışlar, söylediği şeyler.
Evet. Evet. Repliklerdeki hatalar bile yani.
Evet.
Özellikle yaptırdığını biliyoruz tabii ki. Abi kamera arkalarını falan izlerim ben. Orada bir sahneyi böyle 30-40 kere çekip sonra tamam oldu. Şimdi artık değiştirebiliriz. Farklı farklı <laughs> çekebiliriz diyebilen bir adam.
Bir 140 daha çekebilirsin.
Oyunculuklar ciddi çok iyiydi. Hepsi çok iyiydi. Yani hiç sırıtan hiçbir oyunculuk yoktu.
Evet.
Kızın oyunculuğu bile harikaydı ya.
Evet, ben de onu diyecektim.
Evet.
Yani çocuklar çok güzel.
Evet. Evet. Ne müthiş şeyler sorgulattı. Düşündürdü. Yani görsel olarak ama farklıydı.
Ama şey yapmak zor. Yani nasıl diyeyim?
Hemen
Yani insanların anlaması çok zor.
çok zor. Ama yine de şey var.
Çünkü
O mesela ana hikayeyi şey yapar. Sıradan bir izleyici böyle ana hikayeden keyif alır. Ama o mesela iş karşılıklı konuşmalarda falan ciddi dikkat vermek lazım ama Evet.
çok zor cümleler. Ben zor takip ettim onları.
Ama akıyor da yani çok güzel.
Hem uzun hem hızlı, ben iyi yapamıyorum onu maalesef.
Hı-hı. Şey fark ettim ben yalnız.
Belki bir iki defa daha izleyince daha iyi anlarım.
Evet. Muhtemelen ben de bir 5-6 defa daha izleyeceğim.
Sen izlersin kesin.
Evet, kesinlikle izleyeceğim. Sivas'ımızın yegane alışveriş merkezi. Bir de Yimpaş var diyorlar ama alışveriş <laughs> merkezi değil bence.
O eski sanırım, değil mi?
Eski arabayı biz nereye park ettik?
Eskiden muhtemelen orasıydı herkesin alışveriş yaptığı.
Ha, şurada. Evet.
Arabamız nerede?
Burada. Şurada. Ama yani genel olarak şöyle bir 5-6 kere izlenebilecek bir film.
Evet, güzel.
Ama çok çok keyifli, güzeldi yani. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Elmira çünkü bizi bekliyor.
Evet.
Filmi dün izledik ama yorumu bugüne kaldı. Şimdi daha önce de bahsettik zaten. Genel hatlarıyla filmin bir Nuri Bilge Ceylan filmi olduğu ortada. Yani bir Nuri Bilge Ceylan filmi ne demek? Ondan bahsedersek şu. Uzun planlar, kameranın mutlaka çok uzak bir yerden görüntü almaya başladığı, fotoğrafik sahneler. Yani bir fotoğrafçı zaten Nuri Bilge Ceylan. Bütün sahnelerinde de bir fotoğraf güzelliği görüyorsunuz. Bunlar tabii herkesin anlattığı yorumlar. Onunla ilgili herhangi bir kaynakta ilk bahsedilen şeyler. Bununla ilgili detaylı böyle biraz akademik metinler ilginizi çekiyorsa şu kitabı da okuyabilirsiniz. Nuri Bilge Ceylan Sineması aslında İngilizce olarak yazıldı diye hatırlıyorum. Üç farklı yazarın, bir tanesi Türk olmak üzere üç farklı yazarın Nuri Bilge Ceylan sinemasını değerlendirdiği bir kitap. Bunun dışında Hasan Akbulut sanırım, onun da Nuri Bilge Ceylan sinemasını okumak diye bir kitabı var. Bu kitaplarda onun sineması ile ilgili genel bilgilere ve filmlerine dair analizlere ulaşabilirsiniz. Tabii ki onun dışında altyazı gibi işte sinema dergileri var. Biraz da altyazı biraz daha popüler seyirciye de hitap ediyor. Bunların anlattığı, bunlarda yazılan bir Nuri Bilge Ceylan tipik özelliklerini taşıyan bir film. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Film Erzurum'da çekilmiş. Biz de bu videoyu çekmemizden 2 hafta önce demek, 2 hafta önce. 2 hafta önce Erzurum'a gittik. Bu da güzel bir tesadüf oldu. O 25 plaka işte Erzurum görüntülerini falan gördük. Benim için de şöyle bir şey olmuştu. Yolda giderken o Sivas Erzurum arasındaki o yollarda giderken şunu düşünmüştüm. Öyle noktalar var ki yani dağların içerisinden şuradan buradan geçiyorsunuz ıssız yerlerden ve bir tabela görünüyor ve bir köy var. Yani o ıssızlığın ortasında bir köy var ve eşime şunu dedim. Yani insanlar burada yaşıyorlar. Yani burada bir yaşam var. Nasıl olabilir falan gibi. Şimdi bu yaşamın ne olduğuna dair de bir şey oldu. Bir kamera oraya girmiş oldu. O ıssızlığın, işte taşranın, hiç yani iç sıkıntısının, o kaçamamazlığın, ne bileyim sıkışmışlığın çok güzel işlendiği de bir film olmuş. Filmin bahsettiği konular insanı gerçekten düşünmeye itiyor. Yani bunu söyleyelim. Filmin içeriğiyle ilgili zaten bilgi vermeye gerek yok ama konuştuğu konu var, anlattığı konu var. Özellikle diyaloglar, Ki bu diyaloglar oldukça böyle ağır konulara değiniyor ve ağır şekilde değiniyor. Yani sanki bir karakterin ağzından ya da bir konuşan kişinin ağzından değil de bir kitaptan okuduğunuz cümleler var. Bu tabii herkese hitap etmeyen bir şey. Birçok kişi bunu sıkıcı bulabilir, anlaşılmaz bulabilir. Kolay değil. Yani hazmetmesi kolay değil. Zaten ben de şu an içerikle ilgili bilgi verirken daha ilk kez ve tek izlediğim bir film üzerine konuşuyorum. Birkaç defa izlemek gerekiyor detaylı bir şey sunmak için. Genel olarak kendi tarzını koruduğu bir şey görüyoruz, atmosfer görüyoruz ve yine kendi tarzında derin konulara daldığı, bu derin konuları çok hmm, ağır ifadelerle, sözlerle, ne bileyim tartışmalarla kurguladığı bir şey görüyoruz, anlatı görüyoruz. Bu da tabii onun sinemasının en lezzetli yönlerinden bir tanesi. Görsel olarak şöyle bir değişiklik var. Şimdi Nuri Bilge Ceylan filmleri dediğim gibi kendisi bir fotoğrafçı olduğu için çoğunlukla sabit kamerayla çekilir. Yani kameranın hareketleri çok fazla olmaz. Kamera genellikle tek bir yere konumlandırılır ve durur. Bu filmde yeni şeyler denemiş. Mesela herhalde pan deniyor buna. Çok hızlı bir hareketle bir noktaya odaklanıyorsunuz. Bir değişim oluyor. Mesela bu bana çok hoş gelmiyor. Ben onun o şeyini seviyorum. Sabit kamerasını seviyorum. Yani o kamera sabit olacak. Bütün görüntülerde kamera kıpırdamayacak. Bazen işte bir karakter yürürken onu takip eden, işte şaryo deniyor herhalde, onunla bir hareketi oluyor. Ama onun dışında kamera genelde sabittir. Bunda ufak tefek yerlerde böyle kameranın işte pan yaptığı, şöyle döndüğü falan hareketler var. Bunlar bana ilginç geldi. Bunu ilk defa yapıyor. Oyunculara baktığımız zaman ya da karakterlere baktığımız zaman yine realist karakterler var. Yine gerçekçi bir portre sunuyor. Yani bunu zaten onun en büyük başarılarından biri olarak görebiliriz. Yani sunduğu karakterler gerçekten gerçek hayatta sizle beraber olmuş kişiler gibi. Yani stereotipler değildir. Yani böyle iki boyutlu karakterler değil. Gerçekten üç boyutlu karakterler. Günlük yaşamda karşınıza çıkabilecek derinliği olan ve özel karakterler. Yani bir tipleme değil o. Gerçekten bir üç boyutlu bir karakter sunar size. Bunun yanı sıra o tipleri de yani stereotipleri de çok güzel işler. Mesela filmin başında bir <laughs> öğretmenler odası sahnesi var ki bir öğretmen olarak bana inanılmaz keyif verdi. Gerçekten o teneffüste yaşadığım şeyi hissettim. Yani teneffüste gördüğüm manzarayı sanki bana böyle yaşattı tekrar. Öğretmenlerin halleri, tavırları, konuşmaları, işte yediği içtiği şeyler, birbirleri arasındaki Atışmalar vesaire o kadar gerçekçi ki ben şey düşündüm. Yani Nuri Bilge Ceylan herhalde bir süre <laughs> milli eğitimde çalıştı ve böyle bir gözleme sahip oldu. Muhtemelen bu şeyden kaynaklanıyor. Filmin yazarlarından, senaryonun yazarlarından bir tanesi olan Akın Aksu. Akın Aksu bildiğiniz gibi Ahlat Ağacı'nda da senaristlerden biriydi. Bir süre öğretmenlik yapmış. Erzincan'da bu öğretmenliği esnasında yaşadığı şeylerden de muhtemelen hareketle, o gözlemlerinden hareketle inanılmaz gerçekçi bir öğretmenler odası profili çizmişler. Bu benim öyle gerdi hatta. Yani şu an öğretmenlik yapmıyorum ben. Ama o dönemleri hatırladım. Yani o atmosferi hatırladım. İnanılmaz böyle gerçekçi noktalardan bir tanesiydi. Başka sevdiğim noktalardan biri filmde Sevim karakterini canlandıran kızın ismini hatırlayamıyorum ama daha önce bir filmde de görmedim. Muhtemelen başka bir filmde de oynamadı zaten ama yani o yaştaki bir karakteri inanılmaz iyi canlandırması, sınıftaki diyalogların inanılmaz gerçekçi olması. Bu benim çok hoşuma gitti ve tabii ki başroldeki oyuncunun muhteşem performansı. Ama bu kadar gerçekçi bir karakteri oynamak çok zordur. Gerçekten çok başarılıydı. Yani muhtemelen ondan daha iyileri vardı ki en iyi oyuncu ödülünü almadı ama ben filmin en başarılı yönü olarak o oyuncunun performansını gördüm diyebilirim. Şimdi bunun dışında filmle ilgili, yani filme böyle iyi kötü yorumu yapılmaz tabii ki. Yani özellikle bir Nuri Bilge Ceylan filmi ise filmdeki detaylar konuşulur her zaman. Ve bu detayları konuşmak için de oldukça yani bir kere izlemek kesinlikle bana göre yeterli değil. Birkaç defa izlemek gerekiyor. Onunla, yani Nuri Bilge Ceylan'la aynı çağda, aynı coğrafyada yaşamış, aynı dili konuşabilen bir insan olduğum için oldukça mutluyum. Çünkü çağımızın en büyük yönetmenlerinden bir tanesi ve bizim coğrafyamızdan çıkmış bir şey. Bunu böyle bir şeyle söylemiyorum. Övgüyle söylemiyorum ama gerçekten bizim bir şansımız olduğunu düşünüyorum. Onun yazdığı bir, onun yönettiği bir filmi gerçekten yönetmenin ana diliyle izleyebilmek bence büyük bir şans. Ve kötü tarafı da şu: bir Nuri Bilge Ceylan filmini izlediğiniz zaman bir sonraki filmine en az 4 yıl, 5 yıl uzaktasınız demektir. Yani bir 4-5 yıl daha bekleyeceğiz yeni filmi için. Bakalım. Tabii yaş itibariyle de 65 yaşının üzerinde diye hatırlıyorum. İnşallah Allah ömür verir. Daha uzun yıllar filmler yapar. Ama artık son demlerine yaklaştığını, iyice olgunlaştığını, sinema dilinin oldukça yerleştiğini, Artık her adımında büyük bir geçmişin olduğunu görebiliyoruz. Böyle bir olgunluğa erişmiş bir yönetmen. Bu anlamda da çok değerli benim için. Hem filmi şöyle değerlendirirsem tabii ki en sevdiğim filmi olmadı. Benim için her zaman Bir Zamanlar Anadolu'da filmi listenin başında. Onun hemen ardında da Kış Uykusu var. Bu filmlerin ardından da Kuru Otlar Üstüne ve Ahlat Ağacı'nı aynı yere koyabilirim. Ha, bu arada filmin şeyinden de bahsedeyim. Şimdi bunu zaten birkaç yerde de okuyacaksınızdır ama bu gerçekten hissettiğim bir şeydi benim de. Şimdi ilk filmlerinde mesela şeye kadar olan Üç Maymun'a kadar olan filmlerinde, hatta iklimlerden de önce diyelim, o taşra üçlemesi dedikleri filmlerinde genellikle diyaloğun çok az olduğu, genellikle fotoğrafların, işte imgelerin, resimlerin olduğu, karakterlerin çok az konuştuğu ve görüntüye dayalı bir film yapısı vardır. Bundan da sonra işte iklimlerle beraber, Üç Maymun'la beraber daha konuşkan, daha fazla diyaloğun olduğu filmlere doğru yönelmiştir. Burada da oyuncu seçimleri de değişir mesela. İlk üç filmde çok ünlü oyuncular görmeyiz. Üç filmden sonra işte Hatice Aslan gibi, Yavuz Bingöl gibi, işte Ercan Kesal gibi daha ünlü sayılabilecek oyuncular işin içine girer. Bunda da aynı şekilde olmuş. Ama bu film şöyle olmuş. Bence ilk dönemki filmleri, yani o fotoğrafik, o imgesel filmleri ile o son dönemki konuşkan, olay akışının da olduğu, karakterlerin ciddi ciddi uzun uzadıya diyaloglara girdiği filmlerin bir sentezi olmuş. Yani baskın bir tabii kar imgesi var. Ondan sonra ışık, karanlık imgesi var. İşte otlar tabii ki çok önemli bir şey, imge. E, bu tip şeylere de yer verdi. Ama bir olay akışının da olduğu ki olay çok tartışılacaktır. Olay akışı, işte içerdiği konular, bunlara değinmek istemiyorum. Onları siz izleyin ve karar verin. Bunların da bir sentezini yaptığını söyleyebilirim. İlk defa böyle bir şey yapıyor. Yani ya o ya bu değil, bir geçişten sonra hepsini birlikte sunduğu bir film olmuş. Çok güzel imgeler görüyorsunuz. Zaten bir Nuri Bilge Ceylan filminin en güzel taraflarından bir tanesi o fotoğraflar. Yani fotoğraflar derken karelerden bahsediyorum. Bir sahnede her objeye insan bakmak istiyor ve bunun için de vaktiniz var. Çünkü uzun süre o kamera orada kalıyor. İnceleyebiliyorsunuz. Zaten bu amaçla da yapılan bir şey bence. Bu anlamda da bir sentez filmi olduğunu söyleyebilirim. Başka bir şey şu an için aklıma gelmiyor. Dediğim gibi umarım uzun uzun yıllar filmler yapar ve uzun uzun yıllar bu coğrafyayı, bizim coğrafyamızı, Anadolu'yu evrensel bir düzlemde, evrensel bir tarzla bütün dünyaya tanıtır.